Eylül! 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 Dur! Dur, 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 dur. Dur Eylül. Eylül, Eylül bak buradayım. Buradayım, yanındayım hayatım bak. Bak söz verdiğim gibi geldim işte.
Fırat oğlumuz geliyor.
Evet, evet oğlumuz geliyor. Yakında üç kişi olacağız. Birlikte gireceğiz doğuma bak. Söz verdiğim gibi yetiştim aşkım.
Hissediyor musun? Bu son maçtı.
Son maçta.
Biz kazandık değil mi?
Biz kazandık. Biz kazandık aşkım. Hadi daha fazla yorma kendini. Nasılsa konuşacağız. Tamam mı? Yorma kendini. Hadi gidelim.
Maalesef Fırat, seni alamayacağız.
E, niye hocam? E, konuşmuştuk bunu sizinle. Birlikte girecektik doğuma. Öyle konuşmuştuk.
Bebeği sezaryenle almak zorundayız.
Sezaryenle mı? Hocam, hocam.
Fırat.
Eylül mi? Söyle aşkım.
Fırat, söz ver bana. Bir daha maça çıkmayacaksın. Bir daha o eldivenleri giymeyeceksin. Söz ver.
Sana söz veriyorum. Bir daha eldivenleri giymeyeceğim. Söz. Bir daha eldivenleri takmayacağım aşkım. Bir daha maça çıkmayacağım. Merak etme. Bir daha maça çıkmayacağım. Söz veriyorum aşkım. Seni burada bekleyeceğim. Birlikte göreceğiz güneşimizi. Tamam mı? Eylül. Seni her şeyden çok seviyorum aşkım. Bunu asla unutma, tamam mı? Sakın aklından çıkarma aşkım. Aşkım.
Fırat, ne yaptın görebildin mi yengeyi?
Oğlum acil bir durum varmış. Ameliyata aldılar kızı. Sezaryen olacakmış.
Ya tamam abi takma sen kafana. Hiç endişe etme. Abi bütün bebekler sezaryenle doğuyor zaten.
Ama normal doğum olacaktı oğlum.
Yok bir şey olmaz, takma kafana sen. Abi şey yapalım mı? Gel bir aşağı inelim seninle. He? Şu senin yaralara da baksınlar, bir pansuman yapsınlar.
Ne oldu peki ya? İyiyim ben, iyiyim.
Abi yengem çıkınca bak ameliyattan böyle görmesin seni.
İyiyim. Şampiyon nasıl?
Hakikaten şey yapalım ya, bir inelim de şu yaralarına baksınlar senin hadi.
Zafer şampiyon nasıl? Ha? Hangi hastanede?
Adamı zaten revire götürürken sedirle götürdüler biliyorsun.
Evet, biliyorum adamın durumu kötüydü oğlum, gördüm.
İşte odaya alınca adama
Ee?
kalbi durmuş, masaj yapmışlar.
Zafer, Zafer ne diyorsun oğlum? Ee?
Ama geri dönmemiş yani.
Zafer uzatma oğlum, anlatsana ne olmuş adama?
Ölmüş. Ambulans gelmeden ölmüş.
Gitme gitme yanarım, yar giden gün sayarım. Gitme gitme yanarım, yar giden gün sayarım. Gidip geri bakmazsan da çırak gibi yanarım. Gidip geri bakmazsan da çırak gibi yanarım. Yetme sevdum yetme da dünya gelir dar bana.
Şu deliye söyle bıraksın çocuğu. Mücella da alıp eve götürsün. Helak oldu zavallı.
Fırat'ım. Bebek perişan oldu ya. Mücellaya versek mi?
Aşkım, düşünsene. Bu kapıdan iki kişi çıkıp üç kişi döneceğiz. Oğluşumuzu evine getireceğiz. Burada uyuyacak, yanımızda, düşünebiliyor musun?
Yüzüğünü bırakmayacak mısın?
Ya bu maçta yanımda yoksun. Bari varlığını hissedeyim.
Ay saçmalama. Kaybedersin yüzüğünü.
Ya asıl sen saçmalama. Ben ne bu maçı ne de yüzüğü kaybetmeyeceğim, merak etme. Seni çok sevdim aslanım, tamam mı? Baba fil demiş ki oğluna. Oğlum sen niye bu kadar inatçısın? İnat etme gel gidelim demiş senle. Sonra anne fil gelmiş. Ne oldu oğlum? Ne oldu güneşim? İyi misin babacığım? Ha? Uyumadın mı babişkom? Ha? Ne oldu? Masalı mı beğenmedin yoksa? Uyumadın mı sen? Bükme dudağını, bükme, bükme. Hmm. Oh. Hadi oğlum biraz uyu be, hiç uyumadım bugün. Ha? Karnım mı aç? Ne gülüyorsun be? Sen bana mı gülüyorsun? Fık, fıkra mı anlatayım sana? Fıkra mı anlatayım oğlum sana? Allah ütü yandı. Ütü yandı güneş. Güneş yandı, ütü yandı. Güneş. Güneş oğlum yaktık lan. Yaktık gene yaktık, ütüyü yaktık. Oğlum gene yaktık. Yok yok ben ben bu işi beceremiyorum oğlum, yok. Bak bir elbiseni daha kaybettik. Ama bir toz bezi daha kazandık oğlum bak.